Ama ben bu alanda çok keyif aldığım için e, sorunlar da bana keyifli geliyor. Aslında aynı frekansta iletişim kuran insanları aynı yerde e, toplayabilmek. Asıl konu bu aslında. Gerçekten yetenekli, çok yetenekli insanlar olabilir ama ekipte pürüz çıkarabilir mesela. Gündem gösteriyor ki aslında A I tarafı olacak. Yani yapay zeka tarafları olacak. Gerçekten keyif aldığınızı düşünüyorsanız pes etmeyin. E, keyif aldığınız şeyi yaptığınızı düşünerek zaman harcamaktan korkmayın.
Ben Selin, tekrardan e, ikinci sınıf öğrencisiyim. İkinci sınıf bilişim sistemleri öğrencisiyim Keşan Yusuf Çapraz'da. Şimdi sizden kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Tabii ben Kubilay Kaptanoğlu. Sanırım iki bin on sekiz mezunlarındanım. Ee, yazılım alanında, cloud alanında e, kariyerime devam etmekteyim. Şu anda VMight Bilgi Teknolojilerinde C T O olarak görev almaktayım. Ama hala da genç bir C T O olarak yazılıma veya altyapıdaki çalışmalarıma devam etmekteyim diye kendimi özetleyebilirim aslında.
O zaman en klasik sorumla devam edeyim. Bu bölümü neden tercih ettiniz?
Ee, aslında şöyle, dürüst olmak gerekirse bence bölüm çok iyi bir bölüm e, bana kalırsa. Çünkü gerçekten çok fazla e, nasıl desem kodlarla daha teknik şeylerle uğraşıyorsunuz. E, bunun içerisinde yani o zamanlar bizim zamanlarımızda mobil programlamadan tutun C'ler vesaire, Java'lar vesaire tamamı vardı. Daha böyle teknik ağırlıklıydı. Ama bölümü tercih etme sebebi aslında yani mühendislikte vesaire istediğim yerler, üniversiteler tutmayınca o tarafı tercih etmiştim aslında bilgisayarla alakalı olması için ve oraya gelen çoğu insanın da şu an Türkiye'de baktığınızda durum bununla şeydir. Yani sev- sevdiğim bir alanda e, puanımın da yettiği güzel bir bölümü tercih etmiştim ama çok memnun kalmıştım açıkçası. Onu da söylemek isterim. Yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Uzmanlaştığınız alanı nasıl tercih ettiniz peki?
Efendim? Uzmanlaşacağım ama
Uzmanlaştığınız alan. Evet.
şöyle aslında başka sorular da büyük ihtimal soracaksınız. Orada o, e, daha net cevaplarım. Alan aslında şöyle. E, Ben lisede de meslek lisesinden mezun olmuştum. E, Ve aktif olarak kod yazıyordum aslında on dört yaşımdan beri. Üniversiteye geldiğimde de kod yazabiliyordum. Ve şunu görmüştüm. E, sadece yazılım var hayatımızda. Başka hiçbir şey görmemiştim. Sonra Akın hocamız vardı galiba. Bu e, robotik derslerine vesaire de o giriyordu. Tam soyadını hatırlamasam da ismini de yanlış telaffuz etmiş olabilirim belki.
Evet.
Bilmiyorum.
Şu anda bizim okulda öyle bir öğretmen yok. Onun şeyini yapabilirim.
Orada belki yanlış hatırl- hatırlıyor da olabilirim ismini. Ee, yani büyük ihtimal Harun Hoca vardır hala. Duruyor.
Harun Hoca var.
Ee, Egemen Hoca falan vardır hala.
Egemen Hoca var ve e, Murat Hoca var. Belki sizin döneminizde de vardı.
Evet, Murat Hoca, Murat Hoca'yı zaten e, şey yapmıyorum. Bölüm başkanımızdı zaten. E, onun, onun kodlama derslerine vesaire de kendisi giriyordu.
Evet, hala öyle.
E, onu zaten var diye varsaydığım için <laughs> fotoğraflarda gördüğüm için ismini anmadım.
<laughs> Evet.
E, bu tarafta onlarla aslında böyle dersler aldığımızda farklı alanların da olduğunu gördük aslında. Mesela yine sektörden hocalar geliyordu e, Derslere. Onlara sorular sorduk. Ama benim aslında en çok etkileyen hayatımı arkadaşlarım oldu. Etrafımdaki insanlar oldu. Uzmanlığımı seçerken. Uzmanlığımı seçerken şöyle aktif olarak kod yazıyordum. Sadece kod yazmayı biliyordum. Başka bir şey olduğunu bilmiyordum. Altyapı yönetmek, cloud yönetmek veya e, ne bileyim şu an mesela test uzmanlığı gibi gibi bir sürü alan var yani. Baktığınızda data analizi var.
Evet.
A I tarafında farklı noktalar var. E, çok değişiyor yani sektör ama arkadaşlarımla onların zamanında yaptığı tecrübelerle bir anda böyle Linux admin veya Windows e, admin gibi bir konuma geldik. Yani bunlara kod yazıyorduk, geliştiriyorduk vesaire. Ee, ev arkadaşım olur kendileri yani. Buradan da hepsine selam söyleyeyim. Ali'ye olsun, Akın'a olsun, Sedat'a olsun, Hakan'a olsun. <laughs> Hepsiyle aslında hepsine baktığınızda bu saydıklarımın hepsi Akın dışında biz de aynı alanda şey yaptık mesela. Hepimiz Cloud Engineer olarak görev aldık. Farklı şirketlerdeyiz. Yani kariyer oluşumu arkadaş çevremizde oldu diyebilirim. Hepsini andım zaten. Biri aramızdan direkt yazılımcı olarak çıktı. Yani biz yine kod yazıyoruz çoğumuz. Hepimiz demeyeyim. Ee,
Backend developer mı oldu arkadaşınız?
evet o, o her şeyi başarabilir ya. Bence ona ben full stack diyebilirim.
<laughs>
Yani bu arkadaş çevresi benim e, kariyerimin uzmanlık alanında gideceğim yere biraz şekillendirdi. Çünkü hep bilgi paylaşırdık aramızda. E, çok eğlenirdik ama zamanı geldiğinde de çalışırdık yani. Çoğunluk ama eğlenmeyi tercih ediyorduk. <laughs> Onu itiraf etmek gerekirse söylemiş olayım. E, ama onlarla beraber bu Linux gibi bir şeyin olduğunu, burada altyapıda yazılımlar da yazabileceğimizi, sadece yani backend veya frontend değil, altyapı da kodlayabileceğimizi e, birbirimize öğrettik ve şu an baktığımızda kariyer olarak hepimiz aynı kariyerde yürüyoruz. Bundan da açıkçası çok mutluyum baktığımda.
Teşekkürler. Ya, keşke yapmasaydım dediğiniz şeyler var mı? Ya da keşke yapsaydım gibi böyle bir minik tavsiyeler bize.
Böyle şeye başlamadan önce konuşmuştuk. E, çok zor şartlarda dövüş sanatları kulübü kurmuştuk kültürün altında.
<laughs>
Ee, Ahmet Hoca ile beraber, hala var mı bilmiyorum. Kendisine de buradan yine selam söyleyeyim. Sonra ben e, o kulübü devredecek birini bulamamıştım ve o kulüp, sana da sordum, sen de bilmiyorsun yani kayıplara karıştı.
Ya, hiçbir fikrim yok ama hani hiç duyduğum gibi de değil.
Kum torbaları e,
Hani hiç hiçbir fikrim yok.
çok emek vermiştik. Yani o altyapıdaki tatamilerin gelmesi, oranın temizlenmesi, kum torbasının asılması gibi. Onu devredememek tek keşkem olabilir üniversiteyle ilgili. Yani öğrencilik yıllarımda.
Ya keşke yani keşke yapsaydım gibi değil de yapmasaydım dediğiniz şey var mı peki?
Keşke yapmasaydım dediğim şey düşünüyorum. Hayır, yok. Yani iyi ki yapmışım dedim.
<laughs>
Yani yok. Çünkü o yaşlarda o kadar düşünemiyoruz. Yani o yüzden o yaşın getirisine veriyorum onları.
Staj bulma süreciniz nasıl ilerledi?
İş bulma sürecini soruyorsunuz.
Ya evet.
Şöyle aslında bizimki biraz şans oldu.
Ee, hatırladığım kadarıyla son- bölüyorum sizi, kusura bakmayın. Son sınıfta e, işe başladım gibi bir şey demiştiniz galiba.
Evet.
Öncesinde konuşurken öyle muhabbet olmuştu. Aslında şöyle oldu. Yine arkadaşlarımdan biri staj yapmış e, bir alanda, bir şirkette, isim vermeyeyim şimdi. Sonrasında ben de o alanlarda çalışmak istiyorum. Böyle kod yazmak istemiyordum artık gerçekten. Çünkü ben şunu görüyordum.
Sıkıldı.
Yani yazıyoruz ama sanki herkes kod yazıyormuş gibi geliyordu bana. Anlatabildim mi? Yani ve keyif almamaya başlamıştım artık e, bu tarafta. Daha böyle şeyler daha cezbediyordu beni. Ne bileyim, bir şeyin otomasyonunu yazmak. Yine kod yazalım ama bir şeyin otomasyonunu yazalım. Böyle gidip de e, bir A P I call'la çağrılan bir şeylerden ziyade daha altyapıya yönelik kod yazmak o zamanın şartlarında daha çok hoşuma gidiyordu. Şu an baktığınızda yine backend kodladığım zamanlar oluyor. E, çünkü insanın zevkleri, bu taraftaki işteki keyif aldığı şeyler değişebiliyor. Arkadaşımla beraber konuya dönecek olursak o bir staja başlamıştı. Orada sonra iş e, şansı oldu arkadaşımın. Paralelinde de dedim ki ben de ya ola ki böyle bizim benim ilgilendiğim yerde bir pozisyon açılırsa bana söyle dedim. E, o da sağ olsun söyledi. Orada başladık İstanbul'da bir işe. Hatta hiç unutmuyorum. O zaman bizim Ali ile kurduğumuz bir şirket vardı, Yetkin Hosting. E, ilk İstanbul'da işe girdiğimde kendi şirketim daha fazla kazandırıyordu bana. Biz onu üniversitede kurmuştuk on dokuz yaşında. Oraya gittim, hatta şey diyordum. O kadar az para veriyorlar ki bu şirketten para almasam İstanbul'da yaşayamam diyordum. Ama onu yapmak zorundaydık mesela. Çünkü hep kendimiz kendimizi geliştiriyorduk. Başkalarından insanlar neler yapıyor İstanbul'da, Türkiye'ye nazaran diyorum. Ankara'ya da İstanbul diyebilirim. Remote da arttı gerçi, çoğu ilde var da.
Evet.
İstanbul, İstanbul'da teknoloji nereye gidiyor? Ne yapıyor insanlar? Hep ben bildiğim kadarını biliyorum. Kendimi hiç geliştiremiyorum. Daha o zamanlar on dokuz yirmi yaşındayım. yirmi yaşındaydım galiba. Hep bildiklerimle ilerlediğim bir serüvende. Öyle bir İstanbul'a arkadaşımın staj yaptığı yere işe girmesiyle bana da vesile oldu. Orada işe başlamıştım aslında. Böyle özetleyebilirim.
Arkadaşlarınızın gerçekten hayatınızdaki e, önemi ve yeri biraz büyükmüş.
Evet, evet.
<laughs>
Hiçbirinin hakkını yiyemem. Yani gerçekten değerli insanlardı.
Evet, şimdi e, diğer soruma geçiyorum. Mezuniyet sonrası kariyerinizi C T O pozisyonuna giden yolda sizi en çok şekillendiren deneyim neydi?
Ya ben bunu şöyle yoruyorum, e, yorumluyorum kendimce. Yani ya C T O'luk yani nasıl desem ihtiyaca nazaran çıkan bir şey aslında şu an bulunduğum e, şirkette E, ve o pozisyonu da ben e, doldurmuş oldum. E, ama buraya giderken yani beni buraya getiren şeyler aslında benim sorumluluk almaktan kaçmamam diyebilirim. Ya da bir şeyler için çabalarken pes etmemem. Yani mesela bir bilinmezlik olduğunda sektörde e, hani bu işi nasıl yapacağız? Kabuslara dolu işler olabiliyor bizim alanda çünkü kabuslara dolu olan şu: fail yapabilirsin, timeline'a uymayabilirsin, proje gecikebilir. Bunun tek sorumlusu sen olabilirsin bir anda. Ekip arkadaşların bir şey demese de sen bu sorumluluğu üstünde alıyorsun insan bir birey olarak aslında benden sebep oldu diyebiliyorsun.
Evet.
Ben bunlardan hiç endişe duymadım. Çünkü keyif alıyordum öncelikle yani ben yoksa backend de kodlayabilirdim o zaman kendime verirken ama ben bu alanda çok keyif aldığım için Ee, sorunlar da bana keyifli geliyordu. Ve doğal olarak da hiçbir sorumluluktan kaçmayarak gelişimimin üzerine ve zaman algımı da kaybediyordum o zaman. Çok gençlik mesela. Sağlıksal herhangi bir şey olmuyordu uzun <laughs> çalışmalarda. Ve keyif aldığım için de hobi gibi mesela on iki saatte çalışabiliyordum burada. Belki şu an başka arkadaşlar şey diyecek ki on iki saat çalışırım ama orada bir ücretsel beklenti yok aslında ilk işe başladığımızda. Daha çok keyif alarak yapmamız mesela, arkadaşlarla toplanıp yapmamız. Bu noktada da tüm bu nasıl desem inadım diyeyim ya da e, azmim diyeyim. Bence beni C T O'ya getiren asıl şey, yani bu pozisyonlara getiren. Ben hala kendimi Cloud e, Engineer olarak tanımlıyorum bu arada. E, o yüzden azmim, çabalamam diyebilirim ve ben zaten şuna inanıyorum. Kimisi bir tekrarda öğrenir, kimisi on, kimisi yüz ama her, elbet herkes öğrenir. Önemli olan pes etmemek, çabalamak. E, o yüzden çabalayan herkesin de benden çok çok daha iyi yerlere geleceğine canı gönülden inanıyorum açıkçası.
Bir teknoloji lideri olarak ekip oluşturma, ekip içi yetenek gelişimi konusunda nasıl bir strateji izliyorsunuz?
Ben bu konuda e, mütevazı olmayıp iddialı olacağım. Sadece ekip oluşturma konu. Çünkü çok fazla ekip oluşturdum. E, seneleri tam hatırlamıyorum. iki bin on sekizde sanırım ya da iki bin on dokuzda e, Best Cloud for Me'ye dahil olmuştum. Sonra orada bir kurucu ortaklığım oldu. Sonrasında aslında e, İngiltere oradan e, WeMind'e gelme gibi bir serüvenim oldu. Eğitim için İngiltere'ye gitmiştim sonrasında. Best Cloud for Me'de de baktığınızda Türkiye'nin sayılı DevOps şirketlerinden biri. Onun kurucu ortağı olmak tabii bana e, gurur verici e, bir şey. Orada üniversiteden de çok arkadaşım vardı mesela. Bak yine konu arkadaşlar geliyor. Ben o şirkete kurucu ortak olduğumda ilk dört kişi bizim sınıftan arkadaşımdı. Bir alt sınıftan arkadaşımız vardı. Beşinci de bizim okuldandı gibi. Yani öyle bir...
Ya çok değişik geliyor hani böyle her yerde Trakya Üniversitesi bu bölümden insanların olduğunu duymak gerçekten hani in- kusura bakmayın inandırıcı gelmiyor şu anda bana ama eminim ben de öyle olacaktır.
Evet, gerçekten öyleydi ama. Mesela ben hatta böyle hiç hat ya hiç unutmuyorum, yemek kartları olur şirketlerde, işte hala var bizde. Ben bir numaraydım. İki numara okuldan arkadaşımdı. Üç numara okuldan arkadaşımdı. Dört numara okuldan arkadaşımdı ve hepsiyle tanışıyoruz. Biri tekvandodan mesela, dövüş sanatları kulübünden tanıştığım bir arkadaş.
<laughs> Sanatlar Kulübü.
Diğerleri sınıftan arkadaşlarım vesaire. Şu an hepsi hala aynı kariyer petinde farklı firmalarda devam ediyorlar. E, bu gurur verici. Bunu neden anlattım aslında? Ekip kurarken önemli olan süperstarları toplamak değil. Konuyu oraya getirecektim. Aslında aynı frekansta iletişim kuran insanları aynı yerde e, toplayabilmek. Asıl konu bu aslında. Gerçekten yetenekli, çok yetenekli insanlar olabilir ama ekipte pürüz çıkarabilir mesela. E, doğal olarak sevilmeyen bir kişiyle takım çalışması yapamazsın. Ama bireysel işlerde o arkadaşı da değerlendirmen gerekiyor. Yani süperstarlara da ihtiyacın var. Ama biraz da onları izole ettiğim bir alanda ihtiyacım var. Ekiple iletişimini vesaire. Çünkü bir C T O olarak yetenekleri de içinde barındırmalısın. Niş işlerde single e, olarak çalışabilecek arkadaşlar tek başına. Bunlar değerli kaynaklar. Ekiple çalışacak işler farklı konular. Sprintler koşmak vesaire gibi konular olabilir. E, o yüzden doğru ekip aslında aynı freka- frekansta konuşan yetenekli insanları bir araya getirmek olarak e, tabir edebilirim doğru ekibi.
Ya bu konuda iddialı olduğunuzu söylediniz ama en başından beri mi hani bu böyleydi yani, gerçekten kendinize en iyi ekibi ben kuruyorum dediniz mi?
Yani şöyle söyleyeyim, lider olarak başlamadık zaten. İddialı olmamın temel sebebi hala e, yetiştirdiğim ekiplerdeki arkadaşların gittiği yerleri, çalışmaya başladıklarını görünce gurur duyuyorum mesela. E, o yüzden iddiam buradan geliyor aslında. Kendi şahsım bir iddiası yok. Ya onların çalışmada geldikleri yerleri gördüğümde, bu benden sebep demiyorum bu arada. Sadece dokunuşu olmuştur.
<laughs> Evet.
Dokunduğum yerler olmuştur. Yardımım dokunmuştur daha doğrusu. E, ama kendi azimleriyle başardılar bunları. Ben sadece o bir noktaya da, nasıl desem, binlerce kelimelik bir cümlenin içerisindeki bir kelimeye faydam olduysa ne mutlu bana diyerek aslında bu mütevaziliği göstermiş. Çünkü gerçekten çok yetenekli arkadaşlar çok güzel yerlere geldiler. Ee, o yüzden aslında iddiam benim ekiple ilgili. Çünkü hepsi baktığında aynı ekipte çalıştığım ekipti. Ee, ekip arkadaşım. Ee, iddia bu yüzden.
Evet. Diğer soruma geçiyorum hemen. Şirket, şir- şirketinizde teknoloji seçimlerini yaparken nasıl bir karar süreci yürütüyorsunuz?
Tabii öncelikle yani BMind gibi bir e, kurumda C T O olmak farklı uzmanlıklar gerektiriyor. Doğal olarak da her insanın her alanda uzman olması çok takdir edersiniz ki e, mümkün değil daha doğrusu dikey uzmanlık.
Zor yani.
Gerçekten, çünkü bizde network var, data center tarafı var, sistem tarafı var, cloud tarafı var.
Ve gençsiniz. Hani yaşlı da değilsiniz.
Evet, evet, yani yaşım yetmiyor. Yaşım biraz daha geçsin hepsi belki kabul ederiz inşallah.
<laughs> E, Ben eminim hepsinde, hepsinde çok iyi olacağınız.
Umarım. E, bu tarafta o yüzden teknoloji seçimlerini ben yaparken ekip liderlerine çok e, önem veriyorum. Onların görüşlerine. E, onların görüşlerini aldıktan sonra ilk baktığım şey aslında sürdürülebilirlik oluyor. Ya çok güzel ürünler olabiliyor teknolojide. Ama mesela maintenance'ı bizim için zorsa ya da e, bir ekip arkadaşıma depend bir konuysa, yani genelin kullanamayacağı bir tool, sadece dikey uzmanlık o tool'da olması gerekiyorsa mesela onlardan biz biraz daha uzak duruyoruz. Daha böyle dokümantasyonu doğru, e, eğer mümkünse açık kaynak bir ürün varsa contribute edebileceğimiz, geliştirebileceğimiz, buna destek sağlayabileceğimiz bir ürünse açık kaynağı tercih ediyoruz mesela. Ama endüstri standartlarında açık kaynak alternatifleri çok olmayan, bizim de mühendislik gücümüzü direkt oraya kanalize edemeyeceğimiz bir konuysa da lisanslı ürünlerden devam ediyoruz açıkçası. Ama öncelik bizim için, WeMind için açık kaynak diyebilirim bu tarafta. E, çoğu açık kaynak çözümü de kullanıyoruz aktif olarak. E, ama ana mottomuz ekibin uyum sağlayabileceği, sürdürülebilir bir metotta tek, e, ilerleyen teknolojileri içeriye katmak. E, yani fanatiklik yapmıyoruz burada mesela teknolojide. En büyük artımız bence bu. Örnek veriyorum. Çok iyi, nasıl bir örnek versem, herkesin anlayacağı bir örnek vereyim. Çok iyi Windows kullanıyorum. Ama Linux işletim sisteminde bir şeyin ayrı bir özelliği gelmiş. Hayır, ben Windows'a bu özelliğin gelmesini bekleyeceğim, beklerim demek yerine E, Linux'u tercih edebiliyoruz.
Ha.
Ya da Linux işletim sistemi kullanıyoruz. Fanatiyiz, çok iyiyiz. Ama Windows öyle bir özellik çıkardı ki yani Windows kullanılabilir bir e, o feature için oldu. Biz hayır, Linux'a bu özelliğin gelmesini bekleyelim falan fanatikliği yapmıyoruz. O noktada Windows'a evirebiliyoruz sistemleri, bazı sistemlerimizi. E, Ben bu konuda WeMind'in agility'siyle gurur duyuyorum aslında. Kendi çalıştığım yer olarak demiyorum bunu. Çok çabuk e, şeylere adapte olabiliyoruz, yeniliklere. Mesela
Evet, şekil değiştirme gerçekten önemli.
gerçekten, çünkü diğer türlü teknolojinin gerisinde kalıyoruz. Yani hem globalde kalıyoruz hem de Türkiye pazarında kalabiliyoruz. Ama biz bunu, bu agility'yi sağlayarak e, gerekli agile dönüşümleri yaptığımız için zamanında e, hız kazanabiliyoruz bu tarafta. Böyle özetlemek istedim. Teknoloji seçimleri ana kriter aslında e, sürdürülebilir olan teknolojileri tercih etmek diyebilirim.
Teşekkürler tekrardan. Yeni mezun veya genç mühendislerle çalışırken en çok hangi davranışlar sizi etkiliyor ya da bize verebileceğiniz tavsiyeler var mı?
Tabii tabii, seve seve tavsiye de bulun. Açıkçası benimle çalışma e, ya denk gelirse bir arkadaş, benim ilk baktığım şey aslında süper yetenekler vesaire değil. E, aynı frekansta iletişim kurabilmem o arkadaşla. Mesela nerede ne söyleyeceğini bilebilmesi. Benimle espriler de yapabilir. Yani siz büyük ihtimal şu an on sekiz on dokuz yaşlarındasınız. Aranız, aramızda on yaş var ama on yaşa göre espriler de yapabilir bana. Gülebiliriz. Yani abi demek zorunda da değil. Ya da başka bir şeyde bey de demek zorunda değil. E, ama o ince nüanslar vardır iletişimde mesela. Saygı, sevgi çerçevesinde yani üslup durumları var. Ben ilk buna bakıyorum aslında arkadaşlarda. Sonrasında bir sonrasında e, yeteneğe bakıyorum aslında. Yani kavrayabiliyor mu? Aslında öğrenme, yani learning cost'u ne kadar bu arkadaşın? Öğrenme maliyeti ne kadar? Örnek veriyorum, ben Selin'e bir şey öğretiyorum. Selin bunu hızlı öğreniyor mu? Hızlı kapıyor mu? Ya da bunu kapmasa bile Selin akşam çalışıp kendi kendini geliştirmeye zaman ayırıyor mu? Çünkü arkadaşlar
Ya evet, bence de onu diyecektim. Azim gerçekten çok önemli bu konuda.
çok önemli. Çok önemli çünkü anlamayabilirsin. Benim de mesela yetenekli olmadığım, anlamadığım konular var ama üstüne düşmem gerekiyor. Hayatımın belli bir za- zamanını ona ayırmam gerekiyor. Ben bunu kabullendim. Her şeyi harika yapamam ama harika yapabilmek için çalışabilirim. Asıl mottom bu aslında benim. Ee, tabii hepimiz insanız. Ee, boş verdiğimiz zamanlar oluyor. Ya da ruh halimizin o an uygun olmadığı zamanlar oluyor gelişim için. Bunlar insanlığın getirdiği aslında etkiler, robot değiliz. Dönemler olabilir ama arkadaşlar da özetle bu azme bakıyorum. Ee, yani şu ana kadar hayır bundan asla olmaz dediğim bir arkadaş yok. Ee, iletişim kuramıyorsam eğer zaten onunla çalışmayı ya da ona bir mentörlük etmeyi tercih etmiyorum. Ee, ama bunu da gizli saklı yapmıyorum. Açık açık söylüyorum. Bu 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 sebepten seninle mentörlük, e, sana mentörlük yapmak veya seninle çalışmak istemiyorum diyorum. Çünkü ona o kişisel gelişim alanını söylemek gerekiyor. Yani kestirip atmamak gerekiyor. Bunu da yeni arkadaşlara doğru bir şekilde söylemek gerekiyor. Ümidini ya da umudunu diyeyim. Umudunu kırmayacak şekilde, gelecek kaygısı gütmeyeceği şekilde. Ee, ama e, doğru iletişimi tercih eden her arkadaşla bence e, ilerleyebiliriz. Ben bunlara dikkat ediyorum yani açıkçası. E, azim ve saygı sevgi çerçevesindeki doğru frekanstaki iletişim diyebilirim.
Teşekkür ederim. E, Diğer soruma geçiyorum. Sizi etkileyen bir teknoloji lideri, kitap ya da vizyoner bakış açısı var mı? Yani bu soruyu birazcık daha genişletip hani YouTube kanalı önerebilirseniz hani öğrencilerin daha ilgisini çekebilecek şeyleri duymak istiyorum aslında.
Tabii tabii. Yani YouTube kanalı olarak bizim Best Platform'da yaptığımız içerikler vardı YouTube'da. Ee, onları izlenebilir. Ee, diğer taraftan arkadaşlar şunu öneriyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Etkilendiğim bir lider yok. Yani feyz aldım ya da aa, o böyle yaptı dediğim yok. Bir konuda Steve Jobs'ın sunumlardaki giyinişini takdir ediyorum. Çok rahat giyiniyor. Keşke bizim Türkiye'deki camiada teknoloji şeylerinde takım elbise giymek yerine böyle tişörtler.
Ama o adam da Steve Jobs ya.
Evet, ben de bazen diyorum ki ben de boğazlı kazakla çıkayım diyorum. Sonra diyorum ki ya sen Steve Jobs değilsin ama diyorum. <laughs> Tamam, mecbur takım elbise giyiyorum ama kendimden ödün veriyorum bence doğrumdan. Çünkü biz orada teknoloji anlatıyoruz. Ben hayatımda düğünler olsun şey olsun takım elbise giymiyorum ama orada sunumda takım elbise giyiyorum. Ya ben bir mühendislik yapıyorum.
Evet.
Orada kötü giyinmek değil. Yani siyah bir tişörtle de çıkayım mesela, bu abes kaçmasın gibi. O tarafta siyah alabiliriz aslında.
Ya evet hani yani kimse havai gömlekle zaten sunum yapmaya çıkmıyor.
Ama çıkabilir.
<laughs> Ama bir ama yani tişört okey bence.
Bu tarafta siz arkadaşlara önerim, tüm ekibime de öneriyorum ama filmi bulamıyorum işte. Belki siz de öğrencisiniz. Ee, bazı platformlarda bulabilirsiniz. Ben bulamıyorum. General, General Magic diye bir film var. Ee, bu film de aslında şunu anlatıyor. Ee, ilk akıllı telefonun çıkış öyküsünü anlatıyor. Ama başarısızlık öyküsünü anlatmış oluyor. Çünkü geç kalıyorlar. Ben o filmi gerçekten kariyerim olarak e, doğru güzel bir yere koyuyorum beni geliştirme anlamında. Çünkü bazen harikalar yaratırken geç kalabiliyorsun ve harika yaratmanın bir anlamı kalmıyor. O film onu çok iyi anlatıyor. Gerçekten de Apple'dan ayrılan e, mühendislerin e, ilk akıllı telefonu yaparken ki serüvenini anlatmaktan, nelere zaman kaybetmişler, nelerden pişmanlar ve cidden ciddi yazılım uzmanları vesaire o projede çalışıyor. Bulurlarsa o arkadaşlar o filmi izlesinler kesinlikle. Çok şey katacağına inanıyorum. Diğer taraftan arkadaşlara YouTube olarak önerim. Direkt spesifik bir kanal veremeyeceğim ama gerçekten keyif aldıkları alanları deneyimlesinler. Öncelikle çok gençsiniz. Bu harika bir şey. Doğru alanı seçmek için öncelikle. E, doğru arkadaşlıklar da bunlardan biri aslında dediğim gibi. E, bu tarafta öncelikle her şeyi deneyin. Data analistliği deneyin, görün. E, bunun Udemy'den eğitimini alın. Sonrasında burası kayıttan, kayıttan da düşebilirsiniz. Yani illa çok paralar ödemeye gerek yok. Bir account alın Udemy'den. Aranızda paylaşın yani. Sonra o data analisti al, sen onu al. E, yapın böyle şeyler yani, öğrencisiniz. Sonra bu eğitimlerle doğru yeri bulun. Yani ben bundan keyif aldım deyin. Projeler yapın, GitHub'a atın. Sonrasında onun hakkında YouTube'da ücretsiz içerikler varsa onlara bakın. Ee, or, yani en son keyif aldığınız alanı bulduğunuzda bunun sonuçta e, bir e, hayat güdüyoruz bu tarafta. Doğru e, nasıl desem, kariyer şeyinde de açıklık varsa e, kolay bulabilecekseniz. Çünkü körü körüne de sevdiğinizi yapmayın yani, bu iş sonuçta.
Evet, tabii ki de.
Oradaki gelişinizi bu sayede tanımlayın. Önce keyif aldığınız yeri bulun ki çok çalışmaktan kastım çok zaman harcamak diyeyim ben bunu. Çok zaman har- harcamak size külfet olmasın. Keyifle zaman harcayın ve beş sene sonra, altı sene sonra, üç sene sonra belki de çok çok iyi yerlerde olun. Çünkü sevdiğiniz e, şeyi yaparken çalışıyor olmak ayrı bir e, zevk diyebilirim bu tarafta.
Peki bize önerebileceğiniz sertifikalar var mı? Hani bu sertifikaya bakabilirsiniz.
Burada açık mı konuşmam gerekiyor yoksa C V olarak mı?
Ya istediğiniz şekilde konuşabilirsiniz yani. Daha sonrasında video zaten sizin onayınızdan geçip yayınlanacağı için hani problem değil. İsterseniz atabiliriz.
Her şeyi
En kötü ben bilgilenmiş olurum.
direkt
Bir öğrenci bir öğrenci.
Şöyle söyleyeyim, ben sertifikalara inanmıyorum. Ee, neden inanmıyorum? Şunu söyleyeyim, yani çok geniş bir şey oldu. Mesela benim A W S'te bir sürü sertifikam vardı. Şimdi mesela OpenStack sertifikası alacağım. Ama ben sertifikayı neden alıyorum onu söyleyeyim arkadaşlara. Birincisi e, sertifikayı e, iş yaptığım için e, bunun uzmanlığını teyit etmek için alıyorum. Bakın bu gerekiyor. Bunu cebimize alabiliriz. Evet, cebimize koyabiliriz bunu. Ben de kendi cebime koyuyorum bunu. Evet, OpenStack tarafında yetkinliğimi e, nasıl desem tanımlamak için bir otorite tarafından sertifikayı alabilirim.
Ha şey e, belgeli bir şey göstermek için alıyorsunuz aslında, doğru anladım.
Bu bak evet, evet yani işi çok iyi yapıyoruz ama bunun aslında e, firma tarafında da yetkinliği bende var demek için. İkincisi firmaların partnerlikleri var. Bu partnerlikler için sertifika almaları gerekiyor. Yani diyor ki Selim ve Kubilay olmak üzere iki farklı mühendiste şu sertifika olursa sen bu faydalardan yararlanabilirsin, benefitleri alabilirsin diyor. Bu yüzden sertifika alıyorum. Amenna. Ee, yoksa keyfi gidip de sertifika aldığım bir şey yok yani. Orada öneremiyorum size. Bir şey de diyemiyorum ama ben e, şuna önem şey verdim. Üniversitede aslında şunu yapın bence. Kişisel gelişim sertifikaları alın. Çok ciddiyim yani. Ee, yazılım alanında GitHub'ı doğru kodları yazdıktan sonra ya da doğru projeleri yaptıktan sonra diyeyim. GitHub'ı aktif kullanıp Medium yazıları yazmak sertifika almaktan daha etkin. Ben mesela sertifikaya bakacağım ama tabii şimdi gidip de mesela örnek veriyorum çok iyi bir sertifika alırsa, e, Kubernetes sertifikası alırsa bir anda altyapıda ya da gidip de A W S'in Solution Architect Associate sertifikasını alırsa o ayrı bir şey. Yani bu sertifikalardan bahsediyorsak evet, bunlar benim dikkatimi çeker. Üniversitede bunu nasıl aldı? Ama soru sorarım bu sefer. Aslında sizin için bence dezavantaj bu. Şimdi bana gelip de Solution Architect sertifikası almış biri Associate, ben bunu aldım derse ben ona soru sorarım. Ve bilemezse de ezberleyip sertifika sınavını geçtiğini düşünürüm. Eksi puan gelir aklıma. Çünkü bana e, tabiri caizse yalan söylüyorsun. Bu sertifikayı.
Evet, yalan bir belge göstermiş oluyor.
Evet. Evet. Çünkü ben o soruyu sorarım. Bu başıma geldi bu arada. O arkadaş Boğaziçi'ndendi mesela, sertifikayı almıştı. Ben de doğal olarak normalde asla soru sormam öğrenci arkadaşlar. Çünkü onlar öğrenmeye geliyorlar. E, bu ülke için e, Alın terini dökerek aslında kendi gelişimlerini tamamlamak, bir yandan da ekmek parasını kazanmaya geliyorlar. Zorlamam yeni mezunları. Şakalaşırım hatta. Ama bana sertifikayla gelirsen doğal olarak ben derim ki ya sen bir dakika, sen dur. Sen çok yeteneklisin.
Sen biliyor gibisin.
Ve evet, ben sana soru sormalıyım ki seni bir junior gibi başlatmaktansa arada bir yerde başlayayım.
<laughs>
Yani dark junior olarak başlatmayayım seni. Ee, çaylak olarak başlatmayayım. Bir üst kademeden başlatayım. Daha iyi yerlere gel. Çünkü senin önünü kesmeyeyim o tarafta. Doğal olarak soru sorunca da o sertifikanın altının boş olduğunu gördüğüm case'ler oluyor. O yüzden benim önerim arkadaşlara e, böyle sertifikalar alacaklarsa projeler yapsınlar. Ben mesela GitHub'daki projelerine bakarım. Attıysa eğer, yoksa sormam. Medium'da yazı yazdı mı bakarım. Teknolojik bir yazı, neyi nasıl yapmış vesaire gibi. E, bunlara önem veriyorum. Ve her yaşın e, yaptığındaki, yani bir şeyi yaparken şöyle tabir edeyim, kafamda toplayayım. Bir şeyi yaptığınız zaman çok önemli. Mesela ben şu an o yazıları yazsam kendime gülerim. Yani şimdi bu kadar kendini bir noktalara getirdin, şu yazıyı mı yazıyorsun derim, derim kendime. Ama siz yazdığınızda benim için çok kıymetli. Yani doğru zamanda doğru şeyleri yaptığınızda başarısız olma şansınız yok zaten.
Ee, gelecekte mühendislerin en çok odaklanması gereken alanlar sizce neler olacak?
Ee, şu an gündem gösteriyor ki aslında A I tarafı olacak, yani yapay zeka tarafları o- olacak gibi duruyor. Bunun bence iki farklı yapısı olacak. Bir, bunu geliştirenler, e, nasıl modelleri geliştiren taraflar. Tabii bunlar bir- daha üst e, tarafta diyebilirim, yani yetenek olarak vesaire. Ya bu tarafta biraz kafa patlatmak gerekiyor ciddi anlamda. Yani işi gücü bırakıp bir nevi oraya odaklanmak gerekiyor. Ya da hazır modellerden bir şey çıkartmak gerekiyor. Şu an aktif olarak çalışanların gerçekten ge- kolay gelsin diyorum. Çünkü zaman ayırmak gerekecek o taraf için e, firmada bir dönüşüm yoksa. Bir de bunun insanların atladığı taraf altyapı tarafı var. Mesela tamam harika, herkesin G P U'ya ihtiyacı var. Bu G P U'yu nasıl sunabilirsin, ekran kartını? Herkes laptop mu alacak? Herkes sunucu mu alacak? Gibi biz WeMind olarak aslında bu noktadayız. Biraz da evet katma değerli hizmetler geliştiriyoruz C P U'lar üzerinde, G P U'lar üzerinde. Ama bir de altyapı sağlıyoruz. G P U'lu sunucular, H yüzler olsun, diğer diğer kartlar olsun. Bunları sanal olarak nasıl verebiliriz? Öğrenciler dakikalık ödemeyle bu kartları nasıl kullanıp Ar-Ge yapabilir? Firmalar e, günlük kullanımlar nasıl yapabilirler? Aylık kiralamalar nasıl yapabilirler? Biz de bunun Ar-Ge'sindeyiz mesela. E, o yüzden iki farklı nokta ama teknoloji bu tarafa doğru kayıyor diyebilirim. Mesela Cursor'ın kesinlikle öğrenci arkadaşlar alsın. Bir yıllık öğrenci üyeliği çıkmış. Ücretsiz olarak size bu e, development tool'u veriyor aslında. E, tu, bu doğru bir tabir olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta I D E olarak kullanıyorsunuz bunu. E, Cursor'ı yükleyin bence. Ücretsiz üyeliğini alın bir yıl boyunca ve gerçekten kod yazarken ondan örnekler alabilirsiniz. Ona tamamen kodlatmayın ama o tamamlamaları, konuşmalarınızı tasarlarken vesaire Cursor'ı öneriyorum mesela öğrenci arkadaşlara. Bu fırsatı kaçırmasınlar bir yıllık. E, yapay zekada böyle adımlar atabilirler, öğrenebilirler. Udemy'den bir ders de aslında tamamladığınızda o en azından o ışığı kapmış olursunuz. Tünelin çıkışı gözükür. O tünel ilerlemek, dönmek de sizin elinizde olur aslında.
Tamamdır. Son soruma geçiyorum. Teknoloji alanında kariyer yapmak ve bir gün cloud mühendisi olmak isteyen gençlere ne gibi tavsiyeler verirsiniz?
Ee, ön ilk sorulardan birine çok benziyor. Ya gerçekten keyif aldığınızı düşünüyorsanız pes etmeyin. Ee, keyif aldığınız şeyi yaptığınızı düşünerek zaman harcamaktan korkmayın. Ee, hayat bazı şeyleri fedakarlık yaparak kazanılıyor maalesef. Siz de zamanınızı bu yaşlarda harcayarak aslında cloud mühendisi alanında geliştirebilirsiniz. Bence çok iyi seviyede Linux bilin. Ee, başlangıç seviyesinde bu işe başlarken e, çok iyi seviyede Linux'e değil, orta seviyelerde Linux'la başlayın.
Ben de onu diyecektim. Linux o kadar şey mi ya?
Çok iddialı olacak. Eğer cloud mühendisi olarak, cloud engineer olarak bu sektöre gireceksen evet önemli. E, network'ten anlayın. E, örnek vermek gerekirse ya T C P nedir, U D P nedir, aradaki fark nedir, I P nedir, nasıl olur? Yani bir sunucunun I P'sine nasıl bakarım? Windows serverlar hakkında temel bilgileriniz olsun. Konfigürasyonları, olay günlükleri. Yine Linux'un temelini orta seviyeyi bahsettiğim gibi bilin. E, bunlar sizi bir adım öne çıkarır. GitHub'ı çok iyi kullanın. Yani GitHub'da projeleriniz olsun bu tarafta. E, Cloud native bir şeyler yazmaya gayret gösterin. E, A W S'in, Google Cloud'un ücretsiz deneme şeylerini kullanın. O cloud'ları bilin. üç yüz dolarlık Google Cloud'da vardı en son. A W S'te yıllık free tier şeyler var. Bunları kullanın. Bunlar hep sizi bir adım öne çıkaracak zaten, emin olabilirsiniz.
<laughs> Tamamdır. Tekrardan çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Evet Selin, hoşça kal.